Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Realme telefon QR kod okutma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte hemen video içeriğimize başlayalım. Herhangi bir Realme cihazda uygulama olmadan QR kodları tarayın. Kameranızı açıyorsunuz ve buradan rahatlıkla kare kodu doğru tutarak işleminizi halledebilirsiniz. Yani burada önemli unsur ekrandaki aşamaları takip etmektir. Burada QR kodun nasıl olduğunun herhangi bir önemi yok. Cihazda da olabilir, herhangi bir kağıtta ya da ambalajda da. Burada önemli unsur karekod tamamıyla düzgün bir ortamda bulunuyor mu? Yani yeterli miktarda ışık alıyor mu? Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. QR kodun taratılması birkaç saniye boyunca sürebilir. Telefonunuzu sabit tutmanızda fayda olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.